Değerlendirmelerimizi hem Büyükşehir Belediye'mizde hem de il binamızda basınla paylaştık. Ama altını özel olarak çizdiğimiz iki husus var. Bunun bir kez daha burada sizlerin huzurunda ifade edilmesinde yarar görüyorum. Türkiye'de yerel yönetimler üzerinden kirli işlerin çevrildiğini herkes biliyor. Ben size yalnızca bir rakam vereceğim. Eskişehir, Antalya'nın tramvayı mal ettiği bedelin yarısına Eskişehir'de tramvay yaptı. İzmir, İstanbul'un metro maliyetinin üçte birine İzmir'de metro yaptı. Bu bize neyi gösteriyor? İstanbul'a sormanız lazım. Bu metroyu niye pahalı yapıyorsun? Antalya'nın o dönemki belediye başkanına sormanız lazım. Bu tramvayı niye pahalıya yapıyorsun? Kayseri'ye sormanız lazım. Rüşvet defterleri ortalıkta dolaşıyor. Alanlar kim, verenler kim, bir öne çıksın demeniz lazım. Bunları yapmak için bağımsızlığına yemin etmiş bir yargı teşkilatına ihtiyaç var.
Çekersin.
Hakimlik te- teminatı altında çalışan, yürütmenin her türlü baskısını umursamayan bir yargı teşkilatına ihtiyaç var. Ancak bugün üzülerek, içim parçalanarak ifade etmek istiyorum ki Türkiye'de artık özel yetkili hakimler, özel yetkili savcılar, özel yetkili polisler var. Ve bunların bir tek ortak işi var. Nerede muhalif kim varsa onu canından bezdirmek. Şimdi ben burada ifade ediyorum. İnsanlık tarihi dünyanın çeşitli coğrafyalarında baskıcı rejimleri ve yükselen faşizmleri görmüştür. Ama insanlık onuru dünyanın her santimetre karesinde bu faşizmi yenmeyi de becermiştir. Burada söylüyoruz. Bizim yanımızda halktan başka hiç kimse yok. Ve halkla beraber buradan haykırıyoruz ki bu pusuyu kuranlar, Eskişehir'e sırtından ateş etmeye teşebbüs edenler, gece yarısı karanlığında arkadaşlarımızı içeriye almaya cüret edenler, demokratik yollardan bunların hesabını sizlere bir bir soracağız.
Arkadaşlar bir saniye. Oradaki polis kamerasını öne çağırıyorum. Gel rahat çek. Orada gizlenerek çekme. Arkadaşlar ben, ben, ben buradan çok açık söylüyorum.
Yaptı, güzel yaptı Anadolu
Kameranız yetmez. Kameranız yetmez. Tankınızla, topunuzla, tüfeğinizle gelin.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Son sözüm şudur. Son sözüm şudur. Kurşun askerlerini Türkiye'de her tarafa yerleştirdiler. Artık vali kisvesi altında hükümetin memurları görev yapıyor. Kaymakam kisvesi altında benzerleri çalışıyor. Yine üzülerek ifade etmek istiyorum ki bir operasyonu nitelikli bir şekilde götürmeyip kendi emellerine alet etmeye çalışan yargı ve polis mekanizması vardır. Ve bu, bu sac ayağı hayatımızı gerçekten yaşanılamaz hale getiriyor. Şair bunun için demiş, hava kurşun gibi ağır. Gerçekten hava kurşun gibi ağır. Bağır bağır bağırıyorum. Gelin kurşun eritmeye çağırıyorum.
Yalnız bırakmaz. Bu şehri.
Arkadaşlar, on dört ay var önümüzde. Bu on dört ayın her gününü bunların hesabını sorma bilinciyle, kararlılığıyla ve çalışkanlığıyla geçireceğiz. Dayanışmamızı yükselteceğiz. İçimizden bir tane mor koyunu hiç kimseye vermeyeceğiz. Ve bunların hesabını hep beraber soracağız. Sağ olun.
Hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Sokaklar daralıyor.